Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Google'dan şey yapacağım. Gamze Kartal. Nasıl birisi? İnternet yokmuş arkadaşlar. O yüzden yapamıyorum bu telefonla. Bade'nin telefonunu alacağım. Bade'nin telefonu burada.
Kapat kapıyı giderken.
Kapatamam canım Efeciğim. Ablam sen ne yapıyorsun? Bırak. Kapatamam. Ah. Annenin yanına git abla. Baden. Allah, kedi varmış arkadaşlar. Ben bazen korkarım da. O yüzden şöyle. Ay kedi, kedi, kedi. Evet ablam. Ben nerede yapayım ya karar verdim. En son şurada yapmaya karar verdim.
Ne? Çayın altına su mu koymuşlar?
Ne?
Hayır, ben koymadım.
Anne gelme. Anne ya, gelme buraya. Video çekiyorum. Arkadaşlar anneye diyorum.
Ne? Kedi mi? Sare onun telefonu mu?
Evet.
Versene onu.
Tamam. İkimize bakalım mı? Yok, telefon. Gel bakalım ikimiz. Gel şimdi açalım. Telefonu gösteriyoruz. Şimdi böyle şeyler var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle şey var. Böyle YouTube falan var. Ondan sonra işte YouTube falan var. Oyunlar var. Biz önce bunu oynayalım. <laughs> Evet. Bakalım. Gel abla. Öp beni. Oo. <laughs> Yanlışlıkla yaptım. Arkadaşlar.
Halıya oturun halıya.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunun içine dondurma koyacağız. Görüyor musunuz bak. Buradan istediğimizden yapacağız yani. Hangi şu olsun diyor. Bak şu dondurma olsun diyor. Biz o yüzden bunu koymamız gerekiyor. Görüyor musunuz? De. Şimdi mor. Mordan koyacağız. Mor gösteriyor çünkü. Görüyor musunuz? Şimdi burada bu olacak.
Bakalım ne olacak Bade? Bade yapsın. Oo, çok güzel oldu. Evet, şimdi şey oynayalım. Hangisini oynayalım bakalım. Bunu. Gel bakacağız. Bakacağız hangisini oynayalım. Gel otur buraya. Gel. Ben de bacağımı açayım. Açalım. Ben yapayım mı önce? Tamam, önce o yapsın. Önce o yapsın. Bak yapboz yap, yapboz. O yapboz yaparken ben de konuşuyorum. Yani 2 tane video çektim arkadaşlar şu ana kadar. Çok mutluyum yani. Yapayım mı? Bak bunu alacağım buraya. Tamam, bunu da bademi yapayım. Şimdi o yapacak. Hoppa. Arkadaşlar ben yeni video başlamaya başladım. Bir tane video attım. Yarın çıkabilir. Çok yavaş yavaş doluyor. Değil mi ablam? Şimdi biz de bu videoyu açıyoruz. Efe ile oyuncak oynadım. Oyuncakta topladım videosu çektim. İzleyin görün. Başka ne videolar çekelim? Şey çekelim mi? Buldum, ne çekelim biliyor musunuz? Çekelim biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle düşüneyim. Buldum. Oyun. Böyle alayım. Buradan alayım böyle. Yapmaya çalışayım yani. Böyle tek başıma çekiyorum yani. Ben mi yapayım? Bu sefer ben sıra. Allah. Şimdi bunu yapacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu buraya götürdüm. Bunu da buraya, bunu da buraya. Evet. Bu da çıkmıyor, düzgün çıkmıyor. Hop hop hop. Hep böyle yapıyorum. Hop. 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 Bitti. Şimdi bu oyunu oynamayacağız, değil mi? Bu sefer de bunu oynuyoruz. Bakalım neymiş. Bu çok güzel. Tamam.
Ne?
Nereden biliyorum?
Burada da çıktı. Bunu al.
Ne var derdi?
Bak ben yapayım mı? Bak böyle. Bak bunu alacaksın, bunu açacaksın. Bunu açacaksın.
Zamanında
Bak açayım.
var, tuvalette pencereden kaçarken
Buldum, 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 buldum. Bunu alacağız. Bunu açacağız.
şey olmuştu.
Açacağız.
Evlendi bir adamla.
Bak bunu açtık ya bak. Bunu da bitti. Videomuzu da burada kapatalım. Bay bay. Gel Asaf sana bay bay yap. Gel ablam. Allah. Şurada. Gel ablam gel. Biz üç çocuğu bakacağım ben. Bir çocuk. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Evet. Artık bence kapatalım. Tamam mı videoyu? Yarın çekeriz yine.